Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün sizlere yaklaşmakta olan ay tutulmasından bahsedeceğim. Bu tutulma bu senenin en güçlü tutulması. <laughs> Hep aynı şeyi söylemişiz gibi geliyor ama öyle değil. Bu gerçekten çok güçlü ve Akrep Boğa aksının da son tutulmasına giriyoruz. Dünya gezegeninde çok zor zamanlardan geçiyoruz. Bugün 8 Kasım'da olacak Boğa'daki ay tutulmasına gireceğiz. Bu ay döngüsünün başlangıcı 25 Ekim'deki güneş tutulması ile başladı ve bu ay tutulması ile kendini tamamlıyor. Bu çok güçlü enerjiler yaklaşırken hepiniz de hissediyorsunuzdur. Bu zamanda bir kolektif ve ruh ailesi olma yolunda ilerlediğimiz için de minnettarım. Çok mutluyum. Çünkü kabilemiz büyüyor. Her geçen gün sizlerin sevgi dolu dönüşleriyle ailemizin büyüdüğünü ben görüyorum, hissediyorum. Bu tutulmalar katmanlı bir şekilde dünyamıza açılırken hem kolektif etkileri, hem ilişki bazlı etkileri, hem de kişisel dönüşüm ve şifalanmamız için etkileri olacaktır. Şimdi tutulma enerjisinden hemen önceki gökyüzüne bir bakalım. Şu anda genel olarak karmik bir enerjinin içinden geçiyoruz. İki tutulma arasındayız ve kader çarkının içindeyiz. Biz hareket edemiyoruz. Evren şu anda çevremizde hizalanıyor. Şu anda Akrep'te oluşmakta olan stelyum işleri hem derinleştiriyor hem yoğunlaştırıyor tutulmaya doğru. Mars da geri gitmeye başladı ama henüz bu derecede duruyor. Bu da Neptün'le karesini uzatarak oldukça hareketlerimizi kısıtlıyor. Bizim elimizde olmayan bir duraklama görüyoruz. Birçok seviyede içsel, duygusal bazı konuları bırakma enerjisi içine giriyoruz bu hafta. İçine girdiğimiz enerjiler çok yoğun. Bu döngüyle ilgili gelen finansal değişimleri de içerebilir. Güney ay düğümü istediğiniz şeyleri size verebilecek bir yerde değil şu an. Çok tatminkar hissetmeyebilirsiniz kendinizi. Konforsuz ve huzursuz hissedeceğiniz yerlerde. Üstelik de 3 kişisel gezegenle kavuşuyor olacak önümüzdeki günlerde. Neleri bırakmamız gerektiğini gösteriyor bize en derin seviyelerde.
Ve zaten bununla tutulma enerjisinin içindeyiz. Farklı seviyelerde bırakmamız gereken şeyler var demek bu. Hayatınızda şu an siz hiçbir şey olmadığını düşünseniz bile çok güçlü ve derin seviyede duygusal yoğunluk yaşayacaksınız demektir. Akrep evlerinizde yeni bir döngü var. En azından birkaç yıldır değişen bir durum var demek bu. Birkaç yıldır bu durum sürüyor aslında. Gelecek yaza kadar burada tamamlanacak bir enerjiniz var demek oluyor bu. Bu tutulmaya doğru para, değerler, ilişkilerle ilgili ciddi kararlar vermeniz gerekebilir. Açıkçası seçim ve karara zorlanıyor olabiliriz bu kadersel günlerde. Şimdi haritamıza bakalım. Her zamanki gibi çok anlamlı kavuşumlar görüyoruz bu tutulmada. Bir tarafta boğa takımı, karşıda akrep takımı karşıtlıkları var. Boğadaki ay Uranüs ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda. Öbür tarafta akrep, Güneş, Merkür, Venüs ve Güney Ay düğümüyle birlikte olduğunu görüyoruz. Yine mükemmel bir kombinasyonla gökyüzü şahane bir şova çıkmış durumda. Bu senenin genel güçlü enerjilerinde olduğu gibi yine tutulma ay düğümleri ile kavuşuyor. Uranüs'le de kavuşum halinde ve yine Satürn'le o T karesi devam ediyor. Yani ay uyandırıcı Uranüs tarafından bu tutulma ile uykusundan uyandırılıyor. 16 derece boğada ve ikisi de 13 derecedeki kuzey ay düğümü ile etkileşim halindeler. Bu sefer ortamda ne eksik? Aslan enerjisi, yani ateş enerjisi eksik. Yine ateş enerjisi eksik olarak yine bir sabit T kare oluşuyor gökyüzünde. Duygusal merkezinizin üzerinde büyük bir odak noktası oluşuyor diyebiliriz. Evren sizi kuzey ay düğümüne doğru büyütüyor. Burada Temmuz sonu Ağustos'ta büyük Uranüs-Mars kuzey ay düğümü kavuşumu olduğuna göre şu an o enerjileri de yeniden ziyaret ediyoruz demektir. Oraya atış yapıyor. Çünkü o 18 derecede oldu. Neredeyse bu dereceye yakın oldu ve hala o derecelerin tetiklenmeleri içindeyiz demek oluyor. Fakat o zaman gökyüzünde koskocaman bir Grand Cross vardı. Hatta onun videosunu yaptık. Büyük kare diye. Şimdi de T kare var. Aslan enerjisi eksik olarak yine gökyüzünde oluşuyor. Üstelik de aynı derecelerde. Yani Hala geçtiğimiz Nisan'dan beri olan bazı konular hayatınızda açılmaya ve derin bir şekilde sizi dönüştürmeye devam ediyor. Kova çağı enerjilerinin bizleri tutunduğumuz bütün şartlanmaları bırakmamız gereken frekanslarını yoğun bir şekilde içeren bir enerji daha oluşuyor gökyüzünde. Uranüs'ün bu Kuzey Ay düğümü kavuşumu Haziran ortasında başladı ve bu konfigürasyonun içinde 2023 Ocak ortasına kadar kalacak diyebiliriz. Bu sene ne yaşıyorsanız bu Uranüs karelerinin parmağı var biliyorsunuz. Uranüs bizi bir şeylere uyandırıyor. Uranüs tüm sene boyunca bize kolektif olarak ve kişisel olarak nelerden özgürleşmemiz gerektiğini gösterdi. Geçmiş döngülerimizi bırakmamız gerekiyor ve yeni yönler hayatımızda açılması gerekiyor. Uranüs illüzyonlarımızı yüzümüze vurur, gerçekleri ortaya çıkartır ve asla hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Uranüs değişimi yaratmak için bizi uyandırır. Uranüs sizin gerçek kimliğinize uymayan her şeyi geldiği noktada sarsarak yerinden oynatır. Uranüs yıkılan kuledir. Yapmak istediği değişime kesinlikle engel olamazsın. 13 derece boğa sizin haritanızda geleceğe açılan pencere şu an. Buradaki derece Mayıs'taki tutulma ile açıldı ve bizi geleceğe taşıyan yeni frekansların indiği derece. Bu tutulma sırasındaki enerjileri başka alanlardan da okuyalım isterim. Gökyüzüne baktığımızda Ay ve Uranüs'ün kavuşumunun yanında Sedus, Balina, Perseus, Savaşçı ve Andromeda da içinde. Peki bu takım yıldızları ne demek ve nasıl çalışıyorlar bizim için? Bu konfigürasyonun derecesi bize ilahi maskülenin idealizasyonunu gösteriyor. İlahi maskülen bizim bireyselliğimizi deneyimlememizin çabasını gösteriyor. Kendi yolculuk patikamızı bireysel olarak bulmamızı ve ifade etmemizi gösteriyor. Bu ilahi maskülenin enerjisine odaklanma Koç çağında başladı. Ki bu milattan önce 2000'e dayanır. İsa'nın doğumu ile birlikte balık çağı başladı ve 2020 itibariyle de Kova çağına geçiş yapıyoruz. Ama tabii biliyorsunuz bir günde olan bir değişim değil bu. Koç çağından önce de boğa çağı vardı ve ilahi feminen enerjinin tanındığı zamandı boğa çağı.
İlahi feminen ilişkilerin bilgeliği ile ilgilidir. Önce Boğa çağında ilahi feminen tanındı, sonra Koç çağında ilahi maskülen tanındı. Yani ilahi feminen, ilahi maskülenden daha fazla tekamül etmiş durumdadır. Tüm yaşamın ilahi olduğu ve her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu ve bizlerin uyum ve denge için yaşama ihtiyacımız olduğunu gösterir. Ve Kova çağına girerken ve ilahi maskülen ile ilahi feminen arasındaki enerjileri dengelemeye çalışırken kendi bireysel yaratıcı ifademizi kolektife hizmet etmek için nasıl bulacağımızı bize gösterecektir. Diğer insanlarla ortak yaratım ve işbirliği içinde nasıl kendimizi ortaya koyacağız? Öyle ki nasıl hareket edeceğiz? Nasıl kendimizi ifade edeceğiz? Bu bile evren, dünya ve birbirimizle nasıl ilişki kurduğumuzla direkt bağlantılıdır. Evren zaten insanların arasındaki ilişkide kendini bulur. Kolektifte kaçımız neyin doğru olduğunu yapmaya çalışıyoruz? Kültürel beklentileri karşılamaya çalışıyoruz. Üstümüze yüklenen beklentileri karşılamaya çalışıyoruz. Bu hasar verici paradigmalardan çıkmaya çalışıyoruz. Uranüs burada ve bu tam güneş tutulması bize diyor ki dengesizlik, domine etme, travmalar üzerine olan şu döngülerine bir bak. Bunların durması zamanı. Kolektif üzerindeki bitmesi gereken bu döngüler üzerine bir ışık tutacak bu tutulma. Kova çağına geçebilmemiz için gereken uyum ve dengeye geçmemiz için gerekenler. Bu hikayenin başka bir tarafına bakalım isterseniz. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili olacak bu tutulma. Güneşin Ay'la karşıtlığı aynı zamanda Venüs ve Merkür'le kavuşumu ile oluşuyor. İlişkilerimiz nasıl? Nasıl iletişim kuruyoruz? Nasıl değer veriyoruz? Dengede miyiz yoksa dengemiz mi şaştı? Nasıl uyuma geliyoruz? Tüm bu ay döngüsü başkalarıyla nasıl ilişkide olduğumuzu bize gösteriyor. Özellikle de yakın olduklarımızla. Venüs Akrep'te. Çok yakın ilişki kurduklarımızla hatta. Kişisel ilişkilerimizde neredeyiz? Dengemizi yitirdiğimiz döngülerde kendimizi başkalarının üzerinden nasıl dünyaya yansıtıyoruz?
Tutulmanın akrep tarafı size içinizdeki en derin bilince geçtiğiniz noktaları gösteriyor. Akrep bastırılan ve geride tutulan noktaya kadar iniyor. Akrep'teki Güneş ve Venüs'ün hikayesi size Boğa'da yeni bir bölüm açmanıza neyin engel olduğunu gösteriyor. Astrolojide tüm enerjiler karşıtlıkla çalışır. Akrep size Boğa'da neyi ilerletemediğinizi karşıtlıkla gösterir. Astroloji haritaları dualitenin dünyaya astroloji haritası üzerine yansımasıdır. Merkür tutulma ile birlikte Güneş'le kavuşup hemen arkasından Uranüs'le bir karşıtlık yapıyor. Şok edici bir konuşma. Psişenizde gizli kalmış bir sırrın açığa çıkması. Öyle hissettiğinizi bilmediğiniz bir durumun açığa çıkması ile karşılaşabilirsiniz. Bu tutulma diyor ki, geri adım at ve ilişkilerinde ne yapıyorsun ona bak. Kendini ve karşındakini açıkça nasıl görüyorsun? Korku döngülerinin içinde nasıl kalıyorsun? Korku ile neyi yapmıyorsun? Acı, yakım, aldatılma, terk edilme, travma ile ilgili döngüleri nasıl yönetiyorsun? İlişkilerde bu konular sizin içinizde nasıl açılıyor? Nerede ihanete uğramışlık hissettik? Nerede suistimale uğradık? İlişkilerimizde bu durumları nasıl yönetiyoruz? Bu ay tutulması dur diyor. Dur, geri adım at ve gözlemle. Travmayı besleme. Kendi bilgeliğine dön ve oraya bak. Uranüs illüzyona baktırıyor ve yaşamlarımızda neler dönüyor bize gösteriyor. Derin gözlerle bak diyor ilişkilerine. Kendi derin sularına dön ve bak diyor. İçinizde ne hissettiğinizi görmenize izin verin diyor. Dünyadaki aksiyon ve reaksiyonların dışına çıkın, içinize inin, içinizi dışınıza çıkarın. En derin duygularınıza gidip en derin bilgeliğinizle oraya bakın diyor. Yaşamınızda açılan neyin yansıması? Yaşamımızdaki ilişkilerimizle ilgili bize açıklık verecektir. Bizi travmatize eden, içinde bulunduğumuz hangi ilişkileri bitirme ihtiyacımız var? Bizim için dengeli olmayan ve sağlıklı olmayan bu güçlü ay tutulması ilişkilerimizde kendimizi nerede yansıtıyoruz ve oradan geri nasıl adım atıyoruz?
Birbirimizi nasıl görüyoruz ve şifalanmak ve birleşmek için birbirimizle nasıl gerçek bir iletişim kuruyoruz? Çözüme nasıl gidiyoruz? İlişki dinamikleri içinde kendimizi görebilmek için çok güçlü bir zamandan geçiyoruz. En derin seviyede bu ay tutulması bizi içsel çalışmalar yapmaya davet ediyor. Güney ay düğümü Akrep ve Kuzey ay düğümü Boğa ile hizalanacak vizyonları bizlere zaten verecektir. Güney ay düğümü terazi yıldızlarının arasında bulunmaya başladı artık. Bizi en derin bilgeliğimize davet ediyor. Nerede dengeden çıkmış olduğumuzu bize gösterecektir. Kendimizle ilişkimizde neyin ölçüsünü kaçırmışız? Bu ölçülerin şifası da kendi içinde gelecektir. Ve bizi tekrar uyum ve dengeye çekecek enerjiler evrenden bize destek olarak gelecektir. Uranüs'ün bu karşıtlığı ve balina ile kavuşumu bize doğaya döndüğümüzde dengeye geleceğimizi söylüyor. Biz de kendi içimize ve doğamıza döndüğümüzde dengeye gelebileceğimizi söylüyor bize. Dünyanın ve doğanın bilgeliğini dinle, kendi bilgeliğine dön, kendi içine dön ve kendi enerjini ve yeteneklerini kullanarak kendine özgü yaratıcılığını ortaya çıkart. Bize zarar veren geçmişten gelen bu paradigmaların ve döngülerin bırakılması için yöntemleri görelim ve kolektif bilinçteki hasar verici paradigmaların bırakılıp yeni varoluş yöntemlerinin hayatımıza girmesi için nasıl denge ve uyumu sağlayabileceğimizi bulalım. Merhamet, sevgi kalbimizden yaşamanın sırrı ile nasıl yeni bir dünyayı beraber yaratacağımıza bakmaya başlayacağız. Çünkü bu tutulmadan hemen sonra Plüto Kova'nın yaklaşan enerjilerine girmeye başlayacağız ve oyun biraz daha alev alacak. Venüs, Neptün ve Jüpiter'le bir üçgen yapıyorlar. Neptün ve Jüpiter Nisan ayında 23 derece balıkta kavuştuklarında Venüs bu ikili ile kavuşuyordu. Bu da tutulma dönemindeydi ve Venüs yine tutulmayı yönetiyordu. Şimdi bu gezegenlerle tekrar etkileşimde. Bu arada yeniden programlanarak zodyakı dolaştı ve bazı döngüleri kapattı. Korkularla yüzleşti.
Alma verme dengesinde nerede sınırlandırıldığına baktı. Sevgiyi alırken, verirken neler gördü? Çok dönüştü bu sene. Şimdi yine bu ikili ile tekrar üçgen yapıyor. Ve bu yolculukta neler yaşadığını anlatıyor. Aynı yerde Plüto ile de etkileşime giriyor ve Plüto da onu güçlendiriyor. Yani burada Akrep'teki yolculuğunda Venüs derinleşiyor. Yeni bir bilinç kazanıyor. Nereye gitmesi gerektiği veya neyi değiştirmesi gerektiğini iyi görür artık. Siz de kendinize bakın bakalım. 30 Nisan tutulmasından bu yana değerlerinizde, kalbinizde neler değişti? Kendinize hangi gözlerle bakıyorsunuz? Hangi korkularınızla yüzleştiniz? Akrep boğa karşıtlığı ile kendimi daha iyi anlayabilirim. Çünkü birlikte çalışır. Hem derindeki korkularımı bulurum, hem onlarla başa çıkıp kendimi ortaya koyabilirim. Korkularımla beraber bir takımım ben. Korkularımla birlikte öz sevgim var. Boğa enerjisiyle kendimi kabul edip severim, içinden geçtiğim korkularımla birlikte öz sevgim var. Boğa enerjisiyle kendimi kabul edip severim, içinden geçtiğim korkularımla birlikte. Çok yoğun bir enerji olsa da, beni çok yorsa da, içsel duygusal fırtınalarımla beraber yarın güneş yine parlayacak. Bu durumla beraber güvendesin. Bunu halledebilirim. Hem de büyük resmi görmeniz için gereken Jüpiter Neptün'ün balıktaki enerjisini de destek alıyorsunuz şu an. Bu arada Satürn hala Boğa ve Akrep'teki gezegenlerle süregelen bir kare içinde. Şimdi sorumluluk içeren ne yapacaksın bakalım deyip oradan çıkıyor. Satürn toplam 6 noktaya kare yaparak her şeyin içinde yer alıyor şu anda. Her şeyi bilen Satürn. Bu kadar çok sabit burçta gezegenle siz benim zaman çizelgem, ne zaman istersem o zaman olur diyebilirsiniz. Ama sizden güçlü bir kaynak var. İlahi kaynak diyor ki şimdi yapacaksın. İstediğin kadar ağla. Şimdi yapacaksın. Neden evrene direnç gösteriyorsun? Yapabileceğini mi sandın? Korkun ne?
Buradaki enerjiye bakıyoruz ve ne eksik? Aslan enerjisi eksik. Yani sizi heyecanlandıran bir yaşam yaratmak için gereken arzunuz eksik. Burada şöyle bir pencere açılıyor gökyüzünde. İşte bu. İşte bunu istiyorum. Aslan kararlılığında. Bana ilham veren, beni besleyen bu işte. Beni güçlendiren bu. Bu çok dinamik gökyüzünde sizin henüz değil, hayır değil dediğiniz bir şey size evren tarafından aslında şimdi denilerek sizi kuleden atabilir. Satürn de şimdi diyor. Şimdi yapacaksın. Artık sana tanıdığımız süre bitti. Boğa'daki Uranüs bize bir süredir ne diyor? Artık zenginliğiniz titreşiminiz olacak. Yüksek frekansınız. Başka hiçbir şeyle yaşamda ilerleyemezsiniz. Bu tutulma 16 derece Boğa'da oluyor. Bu bize aynı zamanda düğümlerin buradaki derslerin yarısını tamamladığını gösteriyor. Uranüs de o gün tam 16 derece Boğa'ya geriliyor. Bu tutulma ile kavuşmaya yetişiyor. Güneş, Merkür ve Venüs ve Güney Ay düğümü ile kavuşacaklar. Buraya giden yolda sonra Uranüs'le tek tek karşılaşıyorlar. Uranüs ve Satürn karelerini bitirdi. Artık yavaştan ters döndüler birbirlerine, uzaklaşıyorlar. Bitti artık birbirimizle işimiz diyorlar. Sonra bu kişisel gezegenlerimiz tek tek Satürn'le kare yapıyor. Değişen değerlerimizin çok güçlü hayata geçirilmesinden geçeceğiz. Tek tek feminen enerjimiz, kimliklerimiz ve zihnimiz yeni bir hizalanmaya girecek. Şimdi bana gelen enerjileri ufak aktarmaya çalışacağım. Ondan sonra sizleri tutulmanın enerjisine bırakacağım. Sizlerle çalışırken dikkat ettiğim bir şey var. İnsanlar bana egosal bir sınırlamadan bahsettiklerinde çoğunlukla bunu nasıl ölçtüklerini sorarım. Ego bunu asla yapamaz. Birisi bana çok isterim ama yeterli olmadığımdan korkuyorum dediğinde ben peki yeterli olduğunu nasıl bileceksin derim. Buna gerçek anlamda bir cevap yoktur. Sonunda yeterli olduğunu belirtecek hiçbir şey yoktur. Şu kadar insanı etki edersem yeterliyim. Şu kadar kazanırsam yeterliyim diye bir şey yoktur. Ruh size bir sonraki basamakları söyler ama ego bilemez. Çünkü ego için hep bir sonra almak istediği şey vardır.
İnsanlar yaşamımı boşa harcayacağımdan korkuyorum derler. Böyle derlerse harcamadığını nereden biliyorsun derim. Birçok insanın yaşamını değiştirdim dediklerinde kaç kişinin hayatını değiştirdiğinde yeterli olursun? 4210 kişi mi mesela? Kimse bu sorulara cevap veremez. Kendimi sınırladıklarımın bir tamiri yoktur. Senin kendini iyi hissedeceğin bir maddesel sonuç yoktur. Çünkü ego hiç durmaz. Görünmüyorum ben mesela. Göründüğünü nasıl bilirsin? Instagram'da kaç like aldığında görünür olursun? Güzel misin, değil misin bile nasıl anlarsın? Benim bir insana baktığımda gördüğümle senin o insana baktığında gördüğün arasında bile farklar varken neye göre güzelsin veya değilsin? O zaman belirsiz bir sınırlama ile karşılaştığında sorduğun sorulara bir cevap yoktur. Sevilmediğimi hissediyorum. Sevildiğini nasıl hissedersin? Sevdiğini göstermenin kişi sayısı kadar çeşidi varken sen nasıl sevilmediğini biliyorsun? Varsayarak. 5000 kişi beni takip ettiğinde mi? İşte terfi aldığında mı kendini yeterli hissedeceksin? Birçok insan biliyorum ihtiyacı olduğunu düşündüğü şeyleri elde ettiğinde daha da üzgün olan. O zaman senin kafandaki limit bir yalandır. Şimdi bu içindeki en derindeki yalanlarla yüzleşeceksin. Ve limitin senin kafanda olduğunu anladığında sen bir şey istemeden sistem senin hayatını ihtiyacın olan şekle sokacaktır. Bu yanışlardan birinin daha içine girerken büyük yüzleşmeler bizi bekliyor. Öbür tarafta görüşürüz dostlar.